İstanbul sadece siyasi bir merkez değil, aynı zamanda devrin bilim, sanat ve düşünce merkeziydi. Medreseler, kütüphaneler kuruluyor, Türk İslam sentezi mimari eserler birbiri ardına yükseliyordu. bin beş yüz on yedide Osmanlılar halifelik unvanını devraldığında İstanbul, İslam dünyasının da merkezi haline geldi ve dört yüz yılı aşkın süre öyle kaldı. Padişah sadece imparatorluğun hükümdarı değil, aynı zamanda bütün Müslümanların halifesi olarak Topkapı Sarayı'ndan fermanlar yayımlıyordu. Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz elli üçte İstanbul'a girişini tasvir eden Fausto Zonaro'nun ünlü tablosu. Tarihi fetih sahnesi Osmanlı'nın şehre adım atışıyla Orta Çağ'ın sona erip yeni çağın başladığını simgeliyor. İstanbul, Osmanlı hakimiyetinde geçirdiği yaklaşık beş asır boyunca sayısız değişime tanık oldu. Lale Devri'nin zevk ve sefadan sonra gelen yangınları, on dokuzuncu yüzyılın Tanzimat modernleşmeleri, ilk gazetenin yayınlanışı, tramvayların caddelerde boy göstermesi. Tüm bu gelişmeler İstanbul'un çehresini değiştiriyordu.